Değerli arkadaşlar, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nın mutfağı burası. Bugünkü çalıştay bu anlamda çok önemli. Sizlerin fikirleri, sizlerin ortaya çıkarttığı projeler aslında Ticaret ve Sanayi Odası'nın yolunu aydınlatır.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bizler hepimiz birer komite üyesiyiz. Bizim temsil ettiğimiz arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın sorunlarını bizim kendi sorunumuz görüp çalışmamız lazım.
Gelirle servet artışı arasında bir orantısızlık varsa, yani sizin servetiniz gelirinize kıyasla çok daha fazla artıyorsa bir balon oluşmuştur. Bu balon günü gelir patlar.
Başlığımız bu. Nezaket ve protokol kuralları. Biliyor musunuz ki Metehan'dan bugüne dünyada protokol kurallarını en iyi uygulayan millet Türk milletidir.